Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Yamanlar Homeros'tayım. Bir şeyler arıyoruz, bir bakalım. Sarı bir taş buldum. Bakalım. Fena değil, güzel bir taş. Şu ufak olan yaramaz, bunu alalım. Oo. Çok güzel bir kuvars. Evet arkadaşlar. Bugün Homeros'tayız. Bakalım ne olacak, var mı şeyler? Araştırma yapıyoruz. Oo. Çok güzel bir taşmış bu ya. Sarı bir taş, çok güzel. Fena değil yani. Jasper. Jasper'a benziyor arkadaşlar. Bunu da alalım. Kuvars. Onu da alalım. Of. Çok güzel bir kuvars. Beyaz kuvars. Bugün şansımız bol arkadaşlar. Evet. Beyaz bir kuvars daha bulduk. Fena değil. Güzel yani. Sarı bir kuvars. Steel kuvars. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir yer burası. Homeros. Yamanların Homeros. Fena değil arkadaşlar.
Çok güzel bir yer. Fena değil ya. Evet, videomu burada kapatıyorum. Gene devam ediyorum. Hoşça kalın. İyi günler.